İsmim Cangül Şahan. 21 yıldır hemşirelik görevi yapmaktayım. Son 4 yıldır da Anka Hastanesi'nde eğitim ve enfeksiyon hemşiresi olarak görev yapmaktayım. Bu hastalığın belirtileri nasıl oldu? Meme kanseriyle ilgili benim elime kitle gelmişti. Kitle sonucunda hastaneye başvurdum. Meme muayenesi, meme ultrasonu, daha sonrasında MR biyopsi şeklinde teşhisim konuldu. Tedavi sürecimle ilgili biraz bilgi vereyim. Biraz meşakkatli tedavi. Ben öncesinde kitlem büyük olduğu için ikinci evrenin sonu, üçüncü evrenin başında yakaladım maalesef. Eğer ki ne önce yaptırmış olsaydım belki de daha erken yakalamış olup daha az tedaviyle bu işi en kısa sürede bitirmiş olurdum. Tedavi sürecindeki en zor olan kemoterapi, radyoterapi. Kemoterapide saçlarım döküldü, kirpiklerim döküldü, kaşlarım döküldü, halsizlik, bitkinlik, iştahsızlık bunlar en önemli belirtilerindendi. Radyoterapide yine cilt yanıklarım çok fazla oldu. Cilt yanığımla şu an 5 yıl sürecek bir tedavim var. Bir günde bir tane hap alıyorum. 5 yıl boyunca da yine meme ultrasonu, mamografi, meme MR'ı kontrollerim devam edecektir. Hastalığının bir kere en iyi iyileştirici nedenlerinden birisi moral. Hem aile, hem iş, hem yakınlarınızda mutlaka moral ve destek sizi en iyi motive eden tedavilerin en başında geliyor. En büyük motive kaynağım ailem, eşim, çocuklarım, iş yeri arkadaşlarım, yöneticilerimiz bana bu süreçte gerçekten tüm desteğini esirgemedi. En iyi moral kaynağım oldular. Hastalarımıza, bütün kadınlara diyeyim hatta, kadınlara mutlaka tavsiyem her yıl bir genel cerrahi doktoruna gidip bir meme muayenesi olup ultrason ve mamografi çektirmeniz gerekiyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Öncelikle Anka Hastanesi'ne bu konuda bana verdiği destek için çok teşekkür ediyorum. Tüm kadınlara sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.